Selamünaleyküm. Evla İnsanı Yardım Derneği'nin kıymetli bağışçıları. Yine bir medresede Ramazan'ın 20. gününde iyilik sofrası kurmaya devam ediyoruz. Rabbim Kadir Gecesi'ne bizlere eriştirsin, bayrama kavuştursun. Bugün iyilik sofrasını kuran kardeşlerimizin isimlerini arz ediyorum. Mehmet Koçak 30, Hümeyra Çalışkan geçmişlerine 30, Gürbüz Neriman Kartal, Gökmen Nermin Örkmez 20, Raziye Şahin 20, Arzu Hanım 10, Merhume Ayşe Sarı 10, Mert ve Elif Akay 10, Selim Akay 10, Sevgi Akay 10, Sevim Akay 10, Seyit Akay 10, Türkay Yılmaz Ayhan 8, Metin Şahin 6, Osman Satı Çelik ailesi 5, Nurşen Yaşar Arslan ailesi 5, Özgür Yaldıran 5, Merhume Fatma Taşyürek 1 olmak üzere toplamda 200 kişilik iyilik sofrası kuruldu. Yüce Mevlam kabul eylesin inşallah. Amin. Amin. İlahi Ya Rabbel Alemin. Amin. Bu mazlum coğrafyada, amin. Mübarek Ramazan'da, amin. Bizlere iyilik sofrası kuran, amin. Kardeşlerimizden, amin. Ahirete intikal edenlerin, amin. Ruhlarını şad eyle. Bağışçılarımızın ömürlerini bereketli eyle. Rızıklarını geniş eyle. Kazadan beladan muhafaza eyle. Hastalarına şifa, dertlerine deva ver. Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.